Güzel bir pazar sabahından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır biriktirdiğim altınlarımı kullanacağız ve hesabımdaki bazı desteleri maxlamaya çalışacağız. Daha sonrasında bir tane de maç gireriz. Hemen başlayalım zaman kaybetmeden. Ana destemdeki okçularım epey süredir max değildi. Bunları maxlamakla başlayalım. Şöyle yüz bin altın verdim. Gayet güzel. Ben bunları önceden hazırlamıştım arkadaşlar. Bomba kulesini de bayağıdır basmak istiyordum. Hemen bas basalım. Hızlı bir şekilde basıyorum arkadaşlar. Bomba kulesi ile de ilgili birçok deste vardı aklımda oynamak istediğim. Ama basmadığım için kullanamıyordum. Artık onlarla da ilgili videolar gelir. Ben burada Joker kullanacağım arkadaşlar. En azından on üç seviye yapıp on üçte bırakmak istiyorum. Bu da tamam. Balonu şimdilik basmayacağım arkadaşlar. Onu daha sonrasında basacağım. Burayı da geçelim. Elektro ejderi aslında bayağı kullanmak istiyorum. Hemen başlayalım. Başlayalım. Hemen basalım arkadaşlar. Şöyle on üç seviye yaptık. Elimde aslında büyülerim var ama öncesinde bir yer yedim. Eğer ki altınımız artarsa geri döneriz. Şimdi arkadaşlar bu desteği maxlamak istiyorum. Bait oynayamıyorum. Hesabı açtığımdan beri ilk defa bait destesi basıyorum. Şimdi büyülü parayla buna basalım. Yaklaşık sekiz yüz dokuz bin altın harcadık arkadaşlar. Hemen prensesi maxlayalım. Şimdi şuradan jokerlerimizi kullanalım. Bu jokerler için arkadaşlar bir sürü görev yaptım. Gerçekten çok sıkıcıydı. Kitapların kitabı ile birlikte on dört seviyeye yükselttim. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar elimizde yüz doksan iki bin altın kaldı. Şöyle bakalım nereye basabiliriz diye. Bombacıyı basabiliriz. Dondurmayı basabiliriz ya da balonu basabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir düşünelim. Dondurmayı basarsak eğer mezarlık destesini oynayabiliriz ama mezarlığı çeşitli versiyonlarla yine oynayabiliriz. Bombacıya gerek duymuyorum. Elimdeki destansı jokerleri kullanarak elektriği maxlayabilirim. Şöyle bir daha bakalım. Ee, sanırım dondurmayı basmak için de destansı jeton gerekiyordu. Balon için de gerekiyor. Ben destansı jetonların bu ikisine bölüştüreyim. Önce balonu basayım. Balon bir çıksın aradan, tamamen maxlansın. Evet arkadaşlar, balonu da maxladık. Bu desteğe de video gelecektir. Şimdi dondurmayı da gittiği yere kadar basalım. Bir hata yapmadık diye bir şey bir daha göz gezdirelim. Evet, her şey yolunda gözüküyor. Şimdi dondurmayı da yükseltelim.
Bir seviye daha verdim ve sanırım sonuna kadar geldik. Hatta burayı da dolduralım. Bir sonraki yükseltmemizde bunu da on üç seviye yaparız. Şimdi arkadaşlar direkt yükseltmeye videoyu kapatmak istemediğim için yeni yükselttiğim destelerden bir tanesiyle kaldığımız yerden devam edelim. Ben gece Asil Şampiyona çıkmak için epey oynadım. Ama çok fazla anti verdi. Yani yenip yenip geri düşüyordum. Yenip yenip geri düşüyordum. Çok canım sıkıldı. O yüzden saldım kasmayı. Rakip ne oynuyor acaba? Dev iskelet. Silahşörü arkadan bırakalım. Acaba binici vesaire mi oynuyor yoksa... Evet, binici gibi gözüküyor. Dönmeyebilir diye o tarafa attım arkadaşlar. Evet, binici deprem oynuyor klasik. Gerçi aynı kartlarla birlikte köstebek de var ama. Evet, iki tane hasar yedik oradan. İskelet gelebilir oraya. Çok iyi. Aslında elinde şu an kraliçesi olması gerekiyor. Evet, şu an çıkmayalım. Tek hava kartı kraliçe. Kraliçeyi çıkarttığı zaman direkt balonla baskı yapacağız. Şöyle bir varille yoklayalım. Küçük kartlarını çıkarmış çünkü az önce. Evet. Varil iki tane vurdu. Bir tane vurdu. Güzel. Hasar kısmında çok yakınız. Şu an her şey yolunda gözüküyor. Bir madenci atalım şöyle geriye doğru. Elim çarptı yanlışlıkla kayda. Yanlış yere koymuşum. Bu şekilde bir bomba kulesiyle birlikte ilk seni de savunurum gibi gözüküyor. Tamam. Oradan yiyeceğim hasarı yiyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde direkt köprüden çıkacağım. Evet. O da tam aynı anda binici attı. Güzel bir zamanlama bizim için. Binici çok fazla vuramaz. Evet. Topu da yanlış attı. O kuleyi aldık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Savunsak maçı kazanırız ama savunabilir miyiz bilmiyorum. Depremi var çünkü. Ama sanırım savunabilirim. Tersten geliyor. İlginç. Herhalde diğer tarafa direkt binici atıp almayı planlıyor. Direkt tersi mi geliyor acaba? Ben bilerek sağda kart bırakıyorum ama anlayamadım rakibin ne yapmak istediğini.
Evet arkadaşlar, maçı kazandık gibi gözüküyor. Yine elim çarptı bu arada. Şunu yukarıya taşıyalım. Aynen. Yok, ben vermem bu saatten sonra ama. Evet. Rakip birazcık kötü oynadı arkadaşlar. Aslında bir maç daha girebiliriz. Ama video uzun olmasın. Bugün ikinci bir video daha atabilirim. O halde beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.